Ee, öncelikle söze, hikayeye, kitaba farklı noktalardan bakmak isteyen, Osmanlı Türkçesi bir metin gördüğü zaman ne olduğunu anlamaya meraklı öğrenci profilinin e, Türk Dili Edebiyatı okumasını tavsiye ediyorum. Bunu ilk başta belirtmem lazım. E, söylenilenlerin ötesini, alt metni anlayabilmek, kültür tarihi, sosyoloji, siyasi tarih, e, bütün bunları metinler eliyle takip etmek için anahtar gibi bir şey aslında e, edebiyat. Kim ne derse desin aynı zamanda edebiyat bir güç ve Justanis'in dediği gibi dünyayı tekrar inşa edebilecek bir hareket alanı var edebiyatın. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi olarak akademik kadrosunu söylemem lazım. İyi ve öncü bir kadroyla gerçekten yetkin bir eğitimi vaat ediyor üniversitemizin Türk Dili Edebiyatı bölümü. Farklı ekollerden gelen çok farklı akademisyenlerin birikimleri öğrencinin geçmişten günümüze Türk Edebiyatı'na dair nitelikli bir eğitimle donatılmasına imkan veriyor. Güçlü akademik kadroyla birlikte yine de farklı ekollerin tanınabilmesi adına İstanbul'daki çok farklı üniversitelerden hocalarımızın kendi alanlarıyla ilgili derslere geldiği, öğrencilerin İstanbul'da Türk Dili Edebiyatı anlamında pek çok hocayı bir arada görebildiği bir atmosfer burası. Bir ikinci önemli özellik olarak interdisipliner dersleri söylememiz lazım. Burada felsefe gibi, tarih gibi derslerle iç içe bir ortam sunuyoruz. Ve öğrenciye hayatın her evresinde katkı sağlayabilecek eleştirel düşünme ve analiz birikiminin de aslında interdisipliner derslerle sağlanabildiğini düşünüyoruz. Bunun dışında işte yazma atölyesi, diksiyon, editörlük gibi Türk Dili Edebiyat pratiğinin hayatın içinde yer alan tarafına dair de derslerimiz var. Ortak dersler havuzumuz söz konusu. Burada şehir, kültür, medeniyet, İslam düşünce tarihi, Batı düşünce tarihi, Türk musikisi, yapay zeka ve matematiksel düşünceden tutun da sinema ve kültür ilişkilerine dair pek çok ortak ders havuzumuz var. Bunlar da yine öğrencilerimizin sadece kendi alanlarıyla sınırlı kalmaması ve entelektüel bilgi, bilgi birikimlerine katkı vermek amacıyla alanını kendilerinin seçebileceği ama bir şekilde zorunlu tuttuğumuz da dersler. Altını çizmem gereken şey şehrin kalbinde bir üniversite kampüsü. Kampüs ne dersek diyelim çok önemli. Evet, bölüm kadar aynı zamanda bu bölümün nasıl bir kültürel atmosfer içinde yer aldığı ve bu kültürel atmosfere yakınlığı da çok çok önemli. Atik Valide Kampüsü bence her Türk Dili ve Edebiyatı hayali kuranın gelip görmesi gereken bir merkez.
Elbette bildiğiniz gibi bir kamuda istihdam söz konusu. Akademisyenlik bu anlamda Türk Dili Edebiyatı söylenildiği zaman ilk akla gelen çalışma alanlarından bir tanesi. Kültür Bakanlığı'nda, arşivde, çeşitli özel kurumlarda da araştırmacılık, bütün bunlar da imkan dahilinde. Televizyon ve gazetelerde kültür programları, halkla ilişkiler gibi, senaristlik gibi bölümler de öğrencilerimizin başarılı olduğu alanlar. Fakat ben bir şeyin de özellikle altını çizmek isterim ki aslında bugün e, talep yaratma sanatı, bunu sunma sanatı olarak söyleyebileceğimiz reklam piyasasında hikaye edebilmenin ve metin kurabilmenin çok önemli olduğu bir noktadayız. E, ve e, takdir edersiniz ki edebi birikim, e, metne hakimiyet, hikaye oluşturabilme e, anlamında da edebiyat bunun kilit noktası. O sebeple aslında her ne kadar biraz daha hayali bir zevk, uç bir arzu olarak görünse de Türk Dili ve Edebiyatı eğitimi esasen bugün başarılı olabilen bir öğrenci için, gerçekten severek eğitim hayatını sürdüren bir öğrenci için piyasada bütün olayların kilit noktasında duran hikaye edebilme yetisini ve yetkisini kazandırıyor öğrencilerimize.